Herkese merhaba. Bugün size benim de içerisinde mensup olduğum peyzaj mimarlığı mesleğinden bahsedeceğim. Görev tanımımız, faaliyet alanlarımızı özellikle anlatmak istiyorum. Ee, sonunda çünkü e, söz konusu genelge ve peyzaj mimarlarının Türkiye'de neye itiraz ettiğini kısaca anlatmak istedim. E, mesleğimi çok seviyorum ve ne yazık ki uzun zamandır da yapma fırsatı, mesleğimi icra etme fırsatı yakalayamayan peyzaj mimarlarındanım. Ama yine de bu benim dört yıllık emeğime sahip çıkmamamı gerektirmiyor diye düşündüm. Ve YouTube kanalımda sizin için böyle bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Öncelikle peyzaj mimarlığı nedir? Biz ne iş yapıyoruz? Çok fazla e, bilimsel tanımlara girmeden anlatmaya çalışacağım. Biz doğal ve kültürel kaynakları, fiziksel çevreyi, insan yararı, mutluluğu, güvenliği ve sağlığı için estetik ve bilimsel ilkeler çerçevesinde ele alan, mekan ve yaşam ortamı oluşturan, biyoçeşitliliği destekleyen, arazi planlaması, tasarımı, yönetimi, korunması, onarılması ve denetlenmesi konularını kapsayan, ülkesel, bölgesel, kentsel ve kırsal ölçekte fiziksel planlar içerisinde yer alarak kültürel ve doğal değerlerin korunmasını sürdürülebilirlik adına ekolojik öncelikli projeler üretilmesini sağlayan mükemmel bir meslek dalıyız. Peyzaj mimarları doğal veya inşa edilmiş alanların yöneticileridir. Milyonlarca insanın ve canlının yaşam sürdüğü alanların planlanmasını, tasarımını düzenli olarak yürüten bir meslek grubudur. Mesleğin doğası gereği içerisinde matematik, doğa bilimleri, sosyoloji, psikoloji, toplum bilimi, mühendislik, bilgisayar ve bilgi bilimleri teknolojileri gibi birçok alanla alakası vardır ve olmak zorundadır. Peyzaj mimarlığı aynı zamanda hükümetlerin yerel gelişmelerini düzene koyarak yapısal tasarımları ve bitkilendirmeyi dengeleyerek felaketlere karşı güvenli ortamlar yaratan dünyada saygınlık kazanmış bir meslek dalıdır. Ülkesel kapsamdan yerel kapsamlara kadar doğal değerlerin korunmasında ve geliştirilmesinde ön planda olan ekolojik planlama sisteminin başrolünde peyzaj mimarları vardır. Hem tasarımda hem planlamada görev alırlar. Bugün Uluslararası Peyzaj Mimarlığı Federasyonu'nda mesleği kapsayan görevler on üç farklı gruba ayrılmıştır. Bunların arasında ulusal milli parklar ve diğer korunma ve rekreasyon alanları için yeni ya da geliştirilmiş teoriler ve yöntemlerin oluşturulmasıyla beraber bu alanlara ilişkin politika, plan, uygulama, etki ve izleme yöntemlerinin geliştirilmesi, Yollar, barajlar, enerji ve büyük kalkınma projeleri gibi altyapının korunması, yönetimi, yer seçimi, estetik ve fonksiyonel tasarım planlamaları da vardır. Lütfen bunlara göz atın. Peyzaj mimarlığı bir tasarım ve planlama disiplini olarak gelişmeye devam ediyor ve yirmi birinci yüzyıl boyunca da mimarlık ve tasarımın çeşitli hareketlerine cevap veriyor. dört yıllık eğitim hayatımız boyunca fakülteden fakülteye farklılık gösterse de genel anlamda aldığımız dersler mimarlık bilgisi, temel tasarım, peyzaj mühendisliği, çizim tekniği ve perspektif, bilgisayar destekli tasarım, peyzaj planlama, kentsel tasarım, peyzaj konstrüksiyonu, kent ve bölge planlama, planlama ve tasarım stüdyoları, karayolları peyzaj planlaması, kıyı alanlarının planlaması, kırsal peyzaj planlama, turizm ve rekreasyon alanlarının planlaması, peyzaj ekolojisi, bitkisel tasarım, iç mekan bitkileri ve tasarımı, çevre sorunları ve politikaları, C B S, Ç E D, bunları bizimkiler biliyor, bitki teknikleri yani kent ormancılığı, dendroloji, toprak bilgisi, jeoloji, jeomorfoloji, mühendislik, planlama, tasarım. Yani Amerika, Asya, Pasifik, Avrupa ve Afrika'da birçok resmi meslek grubumuz mevcut ve aktif olarak da faaliyetlerine devam ediyorlar. Bugün benim de kaynak olarak aldığım tüm dünyada güncel bilgi ağı olarak kullanılan Wikipedia'da bu mesleğin proje ve faaliyet alanı iki yüz sekiz farklı detaylı gruplandırmaya alınıyor. Şimdi gelelim işin hukuki boyutuna. Bu konuyu açıklarken e, T M O B A yani Türkiye Mühendisler ve Mimarlar Odası'na bağlı olan Peyzaj Mimarları Odası'nın sitesinden faydalandım ve hepimizin anlayabileceği şekilde de söz konusu genelgeyi kısa bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Birçok kişinin e, hukuki terimleri benim gibi çok da fazla algılayamayacağını düşünerek e, kısaca şöyle bahsetmek istiyorum. Söz konusu genelge altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz elli dördüncü maddesi uyarınca kıdem aylığı gösterge rakamlarını düzenliyor e, belirli şartlara göre. Daha önceki yıllarda yayınlanan genelgelerden farklı olarak iki bin yirmi bir yılı genelgesinin ekindeki birinci ve ikinci cetvelde ilk defa peyzaj mimarı unvanına yer verildi. Yani dünyada e, bu kadar saygınlık kazanmış bir mesleğe iki bin yirmi bir yılında ilk defa e, Yer verildi yani, ilginç. Adı ilk defa geçti. Daha önce peyzaj mimarlarının ünvanı ol, yani olmadığı için diyeyim artık. Ee, ödemelerde de mimar ve mühendislerle aynı şekilde, aynı kurallara e, göre ödeme. Daha öncesinde bu genelgenin ek cetvellerinde peyzaj mimarı ünvanı yer almadığı için mimar ve mühendislerle aynı ek ödeme oran ve ek ödemelerinden faydalanıyorduk. Ek, ek ödeme brüt tutarı olarak geçiyor. E, fakat şimdi e, bu cetvelde yetmişinci sırada peyzaj mimarı ünvanıyla ilk defa yer aldık. Fakat e, net tavan ücretimiz mimar ve mühendislerden çok daha düşük gösteriliyor. E, yani bu cetvele göre belirtilen ücretlerle sözleşme imzalayan arkadaşlarımız daha önceki yıllara göre e, daha düşük ücretler alacaklar. Aynı şekilde genelgeye göre mimar ve mühendislerin hizmet yılından daha fazla kıdeme sahip olsak da mimar ve mühendislerin ek ödeme ve oranlarından daha düşük ödeme alacaklar. Yani e, az çok anlatabildiğimi düşünüyorum buraya kadar. Hizmet yılları cetvelinde e, peyzaj teknikerleri iki yıl okudukları için ve peyzaj mimarları dört yıllık lisans mezunu oldukları için hizmet yılları cetvelinde teknikerler e, ek ödeme ve oran ve tutarlarda iki sene sonra başlıyorlar peyzaj mimarlarına göre ödeme almaya. Fakat burada bu durum korunuyor gibi gözükse de her iki ünvanında hizmet yıllarının ilk beş senesiyle yirmi üç ve sonraki senelerdeki tutum teknikerleri ve peyzaj mimarlarını ek ödeme oran ve tutarları açısından eşit seviyede tutuyor. Ee, yani ödemeler söz konusu olduğunda ünvan açısından farklı gözüküyor olsak da ödemeler söz konusu olduğunda dört yıllık lisans mezunu bir meslek grubuyla iki yıllık ön lisans mezunu aynı parayı alıyor. Konuyla ilgili tamamen şahsi görüşümü belirtmek istiyorum. Bu sadece ülkemizde değil, dünya standartlarında da kabul edilemez bir uygulamadır. Bugün ülkemizde biz peyzaj mimarları olarak kadrolu ya da sözleşmeli bir iş bulmakta, beraber iş yaptığımız meslek grupları olan mimarlar, inşaat, çevre ve ziraat mühendisleri, şehir ve bölge planlamacılar, iç mimarlar gibi arkadaşlarımızla birlikte iş bulmakta zaten çok zorlanıyoruz. O işi bulduğumuzda da mesleğimizin bir mühendislik ve mimarlık disiplini olduğunu reddeden, bu şekilde haksız uygulamalara maruz bırakılmak, çoğumuzun devlet üniversitesinden mezun olduğunu düşünürsek bizzat devletin bize verdiği dört yıllık eğitime haksızlık diye düşünüyorum.